Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız?
Birlikte deney yapıyoruz.
Deney. Annelerin dediği şey doğru mu yoksa sahte mi?
Evet, efsaneleri çürük mü, çürük elma mı, kelek mi?
Benim bir elim var.
Onlara bakıyoruz.
Evet, ablam çok güzel konuştuğu için konuşmaya başla.
Ee, aslında biz bundan daha önce yapmıştık, etraf batırmıştık da. Kayıt silinmiş kendi kendine.
Kayıt silindi. Bir de makarna noodle'da deneyeceğiz.
Evet. Ee, e, şey ilk ilk deneyimiz
Bakın. Hapisten kaçma videomuzdan kalan
herkesin nefret ettiği o limon tozu.
herkesin tiksindi.
Bizim annemiz bun, bunu yememize izin vermiyor. Niye biliyor musunuz? Çünkü bunun bir temizlik malzemesi olduğunu söylüyor.
Ben geliyorum arkadaşlar, bunu kirişli su dolduracağız.
Ve bunun yenmediğini söylüyor. Şu şey. Nasıl yenmez?
Kirişli
Yenmez. Ben yiyorum. Şimdi bunları buraya alalım da. Buraya kaşıkla alıyorum şuradan, elime alacağım direkt. Heh. Bildiğiniz şöyle olan limon tuzları. Ben bunu eskiden şeker sanmıştım, yemiştim ya.
getirdim.
Annem bunu dedi ki ben kireç suya koyuyorum, kireci ortaya çıkıyor dedi. Şimdi onu deneyeceğiz.
Ayaklarım yapış yapış oldu.
Çürük mü kelek mi diye. Yoksa doğru mu diye.
Arkadaşlar çorap giymeniz lazımdır.
Ben deniz tuzu da ekleyeceğim.
Her gün çorap
Biraz daha bomba mikroplar gözüksün diye.
çorabımı ters giydim. Her gün çorap giyin arkadaşlar.
Karıştır, karıştır.
Deney yapmasanız bile çorap giyin, yoksa bitler size saldırmaya başlar.
Hayır. Ve bunları biraz bekletince bunlar şeffaf oluyor. Renkleri değişiyorlar.
Şş, biz bu bir şey dökmedik. Bundan birazcık fazla.
Onu ben döktüm.
Fazla dökek.
Fazla dökme. Dur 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 dur, yeter yeter.
Ama bak işte bak. Mikrobunu iyice çıkaracaksın.
Annem buna iki doksan dokuz euro vermiş ya.
Arkadaşlar bu elim yapış yapış oldu.
iki doksan dokuz kuruş euro. Benim elim ne yapış yapış oldu. Evi mahvettik. Ev su altında şu an.
Annem bir şey demez.
Yüzüyoruz. Annem bir şey demedi. Sonra temizleyeceğiz.
Annemle konuştum. Anne.
Anne. Anne. Yer kirlendi de bir şey olur mu?
Efsane doğrulandı. Çünkü gerçekten kireci ortaya çıkarıyor.
Oo. Siyah bir şey çıkar. Eğer siyah bir şey, bir şey çıkarsa bu büyük bir böcek demek.
Hayır ama biz daha önceden bunu mikroskopla baktığımız için ve hareket eden canlılar da gördük.
Evet.
Ve bu yüzden sakın sakın ne bunu yiyin ne de kireçli su için.
Ha bak bu doğru. Bu doğru. Bakın bu doğru demek.
Eymen yapma ya.
Görmüyorsunuz değil mi? Görmüyorsunuz değil mi? <laughs> Madakesimiz.
Hı. Bu doğrulandı.
Ah.
Siyah noktacıklar küçük çıkıyor.
Düştü manasına.
Kamerada pek iyi gözükmüyor ama <laughs>
Dili çok akıllı.
yine döküldü.
Aferin.
Şimdi Noodle'a geçiyoruz.
Noodle'a geçelim.
Noodle.
Noodle. And let's bak. Hop. Let's go. Arkadaşlar
Pow, Noodle'ımızı geldik.
noodle almak için birazcık kızdı.
Bakın.
Birazcık kızılma yaşandı.
Bize kızdılar.
Yay.
Açılmıyor la bu.
Ben açayım.
Ha buldum.
Bu da noodle'ın sosunda bir şey varmış. Böcek çıkmış diyor annem.
Hayır, noodle'ın sosunda değil, bir, direkt noodle'da diyor.
Sosunda da var ama.
Hayır, sosunda yok.
Sosunda sosu bomboş mu?
Hı hı.
Bence bakak.
Ee, suyunu kullandığımız şu sulu.
Sol.
Hı. Hemen döküldü, yardımcı gel topla.
Sosa da bakak, bir plastik içine bir şeyler olabilir.
İnşallah bundan sonra noodle, e, noodle'ın içinde bir şey görmem.
Yum.
İnşallah noodle'ın içinde bir şey.
Noodle'ı yere dökülürse yiyin yiyin.
Eymen şu anda e, dokuz A bakteri kaptı.
Evet, Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Ee, bir şey yok ki. Normal bildiğin noodle yani. Yalan söylemişler.
Noodle'ın sosu. Bakak neler var.
Eymen sosunda yok.
Ama bakak yine de. Sosuna bakak. Tertemiz, her şey tertemiz kardeşim. Alın.
Kardeşim bu makarna.
Tırnak makasıyla kesim. Ben mal mıyım?
Benim sadece de saçım ve ışık gözüküyor. Başka bir şey gözükmüyor.
O az önce yaptığımız şey neydi? Limon suyuyla şeyin üstüne dökeceğim. Noodle sosu. Ay bu ne? Bu ne? Değil.
O ya Asaf, ona bakılmaz ki.
Ya mı?
Evet.
Ya ben mal.
Bunun işi bu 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 yeniyor.
Sadece ona bakılır.
Evet. Burada bir manyak Asaf oldu.
Onları bana verebilir misin?
Noodle'ın içinde hiçbir şey yok.
Ay.
Kendini kandırıyorsun.
Vallahi.
Kendini kandır.
Asaf sen de bak. Onu bıraksana. Onun şeyi yok mu Dicle? Kayboldu. Onun üstündeki şey nerede? Böyle kapatıyordunuz.
Ne?
Öyle bakılmaz ama. Sen şike yapıyorsun. Sırf noodle kötülememek için.
Hayır.
Aha. Kendini kandırıyorsun. Bakacağız arkadaşlar. Acaba ben noodle'ın böcekli tarafını mı ısırdım?
Bilmem ama Eymen. Bence noodle yenir ya. Git.
Bence noodle da var.
Eymen şu yerde zaten var.
Bakak bir, bakak.
Dur al.
Bakak full hepsine bakak.
Eymen hepsine bakamayız.
Bir şey olur. Bir şey olur belki çıkar.
Eymen sığıyor mu? Dur.
Noodle yiyor. Noodle görürse onu yer.
O ne? Eymen dökülmüş, daha da döktü. Yardım ediyoruz.
Videoyu bitirin hadi. Buraları temizleyeceğim.
Arkadaşlar. Annemizin dediği her şey doğruydu. Az önce kireçli su ve e, limon şeyi doğru.
Ama noodle, noodle'ı sen görmedin. Noodle'ı sen görmedin.
Noodle'ı görmedik, bilmiyoruz.
Sen bilmiyorsun.
Hayır, noodle belki, belki var, belki yok.
İyi de bu kamerayla güzel gözükmüyor ki noodle.
Bir gün yine deney yapacağız arkadaşlar. Tamam, anlaştık. Oğlum o evden tuvalet fırçası ne alaka?
Tuvalet fırçası değil. O sulukları temizlemek için özel bir fırça.
Oha.
Hı hı. Yemiyor musun?
Dicle'yi fırçalayacağım ama.
Eymen, videonu güzelce sonlandır. Otur karşısına sonlandır. Ondan sonra kapat.
Çok güzel.
Böyle bir yere varamazsın. Hadi lütfen otur.
Çok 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 güzel bir son biliyorum ben.
Hayır, yapma onu.
Ne?
Şimdi fırçalayacağım.
Benim fırçam o.
Anne ben manyak. Bu benim ama.
Hayır, o benim.
Bir de macun. Asaf.
O benim.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Dur kapatma sen.
Eymen biraz daha büyümesi lazım böyle şeyler için herhalde.
Ben kapatacağım.
Evet.
Hadi büyüyüm ben. Gayet de bak göremezsin. Bu videomuz bu kadar diye like atıp abone olmayı unutmayın ve çık çık ya video bana batıyor ve çık çık çık.